Serkan Fıçıcı, Akşam Gazetesi. CHP kentsel dönüşüm karşıtı eylemlerin odağıdır. Türkiye'nin bir numaralı meselesidir kentsel dönüşüm. Buna en fazla karşı çıkan kim? CHP. Nerede kentsel dönüşüm çalışması yapılacak olsa CHP'yi tam karşısında görürüz. Alır yanına ne kadar marjinal, sol frekans varsa başlar. Rantsal dönüşüme hayır sloganları atmaya. Sonra bir deprem olur. Şehirler yıkılır. Canlar yitirilir. Aynı CHP çıkar. Nerede kentsel dönüşüm diye hesap sormaya kalkar. Milyon tane örnek var. Yazmaya kalksak ansiklopedi olur. CHP'nin elinde Türkiye'nin en büyük 3 şehir belediyesi var. Ankara, İstanbul, İzmir. Kentsel dönüşümde neredeler? Kaç adet güvenli konut üretmişler? Cevap yok. Soran sorduğuyla kalıyor. Aradan 4 yıl geçmiş. İstanbul'da depreme karşı çalıştay düzenlemekten başka ortaya koyabildikleri tek bir icraatları bulunmaz. Ankara aynı şekilde. İzmir desen gecekondu şehir. Bakın hepsine. Seçimlerden önce dağ gibi vaatlerle bulunmuşlar. On binlerce konut üreteceklerini söylemişler. Nerede? Yok. Bir de utanmadan, sıkılmadan eleştiriyorlar. Kimse sormuyor. Madem iktidarı kentsel dönüşümde başarısız buluyorsunuz, elinizdeki 3 büyük şehir belediyesini ne yaptınız? Kaç binayı dönüştürdünüz? Depreme hazır hale getirdiniz? Rantsal dönüşüm sloganıyla karşı çıktığınız kentsel dönüşüm uygulamalarına alternatif ne ürettiniz? Hangi yöntemi geliştirdiniz? Bu yöntem ne sonuç verdi? Anlatın, bilelim. Yapamadıysanız, yapamıyorsanız bari susun. Yapana da engel olmayın. İktidar TOKİ ile 1 milyondan fazla konutu dönüştürüp milyonlarca insanı deprem riskinden kurtardı. Başkan Erdoğan, bir yıl sonra tüm depremzedelerin güvenli konutlarına kavuşacağını hedef olarak ortaya koydu. Çalışmalar da şimdiden başladı. Mart ayında 11 şehirde aynı anda temeller atılacak. Risk, güvene, endişe, umuda dönüşecek. Bu süreçte CHP'den beklenen hiç değilse kentsel dönüşüm karşıtı eylemlerin odağı olduğunu ispatlayacak tavırlarından vazgeçmesidir. Yarın çok geç. Hemen şimdi. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.